Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte öğrendiğimiz sesleri tekrar edeceğiz. 2-7 ses öğreneceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Birinci grup seslerde E, L, A, K, I, M sesleri vardı. İkinci grup seslerde O, M, U, T, Ü, I sesleri vardı. Üçüncü grup seslerde Ö, R, I, D, S, B sesleri vardı. Dördüncü grup seslerde Z, Ç, G, Ş, C ve P sesleri vardı. Videolarımın başında bu sesleri devamlı tekrar ediyorum. Niye diye soracaksınız. Tabii ki bazı sesler zamanla unutuluyor. O yüzden tekrar edelim, hiçbir sesi unutmayalım ve akıcı bir şekilde okuyalım istiyorum. Bundan sonra amacınız okumayı hızlandırmak olmalı. Okumayı hızlandırmak için metinleri bol bol okumalıyız. Şimdi hemen başlayalım. İlk sesimiz H sesi. H sesinin küçüğü, H sesinin büyüğü. H, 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 H. Şimdi H sesiyle alakalı heceleri okuyalım. Ah, eh, ıh, ih, oh, öh, uh, üh. Ah, eh, ıh, ih, oh, öh, uh, üh. Devam edelim. Şimdi h sesini başa alalım. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Ha, he, hı, hi, ho, hö, hu, hü. Şimdi kelimelerimizi okuyalım. Dikkat edelim. Ah, met, Ahmet. Ah, lak, ahlak. Eh, li, yet, ehliyet. Ih, la, mur, ıhlamur. İh, ti, yaç, ihtiyaç. İh, ti, yar, ihtiyar. Ha, la, hala. Ha, ta, hata. Ha, kan, Hakan. Devam ediyorum. Ha, yat, hayat. He, ye, can, heyecan. Hediye, hediye. Hırka, hırka. Hızlı, hızlı. Hikaye, hikaye. Horoz, horoz. Şimdi de cümlelerimizi okuyalım. Ahmet, H, C, L, M, den.
Hecelemeden okuyor. Ahmet hecelemeden okuyor. Bundan sonraki ilk hedefiniz hecelemeden okuyabilmek olmalı. O yüzden bol bol okumayı ihmal etmeyin. Devam edelim. İlhan ehliyet aldı. İlhan ehliyet aldı. Nehir hasta oldu. Nehir hasta oldu. İhtiyar adam hüzünlendi. İhtiyar adam hüzünlendi. Hülya halı yıkıyor. Hülya halı yıkıyor. Hediye hırkayı ütüledi. Hediye hırkayı ütüledi. Horoz ıhlamur yedi. Horoz ıhlamur yedi. Şimdi de bir metnimiz var. Bu metnimizi okuyalım. Okumamızı hızlandırabilmemiz için bir metni birçok kere okumalıyız. En az bir metni 5 kere okumalıyız. O yüzden kısa metinler bizim için çok önemli. Sizinle birlikte bu metni okuduktan sonra videoyu durdurun, 4 kere de siz okuyun. Zamanla okumanız hızlanacaktır. Şimdi başlayalım. Haziran, Haziran. Hey, Haziran, Haziran. Hey, Haziran, Haziran. Hazır ol her zaman. Hazır ol her zaman. Canım, balım, Haziran. Canım, balım, Haziran. Herkes sana hayran. Herkes sana hayran. Tatilin başıdır Haziran. Tatilin başıdır Haziran. Şimdi videoyu durdurup metni sizler 4 kere daha okuyun. Şimdiki sesimiz uuu sesi. Uuu, uuu, uuu. Üst dişlerimi dudağımın üzerine dokunduruyorum. Uuu sesi. Şimdi de uuu sesleriyle hecelerimizi okuyalım. A, v, av, ev, ıv, iv, ov, öv, u, Uv, üv, av, ev, ıv, iv, ov, öv, uv, üv. Şimdi v sesini başa alalım. Va, ve, v, vi, vo, vö, vu, vü. Va, ve, v, vi, vo, vö, vu, vü. Şimdi kelimelerimizi okuyalım. Avlamak, avlamak. Evli, evli. Ovmak, ovmak. Övgü, övgü. Övmek, övmek. Evlen, evlen. Avize, avize. Vestiyer, vestiyer. Devam edelim. Van, vazo, vazo. Vatan, vatan. Veteriner, veteriner. Vızıltı, vızıltı. Vida, vida. Volkan, volkan. Devam edelim. Evet, evet. Şimdi cümlelerimizi okuyalım. Veli, vişne, yedi. Veli, vişne, yedi. Volkan, ceviz, ver. Volkan, ceviz, ver. Ezgi, yavaş, yavaş gel. Ezgi, yavaş yavaş gel. Van'dan tavuk getir. Van'dan tavuk getir. Sevgi, duvara, vida, çak. Sevgi, duvara, vida, çak. Elvan, manav, var. Elvan, manav, var. Şimdi metnimizi okuyalım. Metnimizi birlikte okuyalım. Daha sonra videoyu durdurup sizler 4 kere daha okuyun. Şimdi başlayalım. Van, Van, Veli, Van'a gitmiş. Veli Van'a gitmiş. Van Gölü'nü görmüş. Van Gölü'nü görmüş. Kahvaltıda ceviz varmış. Kahvaltıda ceviz varmış. Van Kalesi'ni sevmiş. Van Kalesi'ni sevmiş. Van kedisi sevimliymiş.
Van kedisi sevimliymiş. Van'ı sevmiş, övmüş. Van'ı sevmiş, övmüş. Bu şekilde bugünkü okumalarımızı bitirmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.